Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf din kültürü ahlak bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınavı ile ilgili Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. Birinci senaryoya göre olan soruları çözeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu sene sistem biraz değişti. Artık sorularınız açık uçlu ve klasik sorulardan oluşacak. Konu başlıklarınız ve kazanımlarınız birinci sınavda arkadaşlar bu şekilde olacak. Varlıklar alemini özelliklerine göre ayırt eder. Yani maddi ve manevi varlıklar, melekler ve özellikleri, meleklerin görevleri, dünya ve ahiret hayatı arasındaki ilişki, ahiret hayatının aşamaları, Allah'ın adil, merhametli, affedici olması, Hazreti İsa'nın hayatı, Nas suresi ve anlamı. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım arkadaşlar. Şeytan da melek de insana yaklaşarak onun kalbine bir takım şeyler atar. Şeytan insanı kötülüğe, melek ise iyiliğe yöneltir. Bu hadise göre melek ve şeytanın insanı yönettiği davranışlara ikişer örnek veriniz. Şimdi arkadaşlar bazen içimizden sesler duyarız. Bazen bazı şeyler bizi iyiliğe yöneltir. Bu meleğin sesidir. Bazen de bize kötülük yapmamızı böyle vesvese veren şey vardır. Bu da şeytanın sesidir. Şeytan ise insanı kötülüğe, melek ise iyiliğe yöneltir. Şeytan ve meleğin davranışlarından ikişer örnek verin demiş. Mesela melekle ilgili yazalım. Melek, burası ise şeytan. Buraya arkadaşlar çeşitlendirebilirsin. Melek mesela der ki iman edin, iman edip salih amel işlemeye emreder, değil mi? Salih amel, iyi işler yapmaya. Mesela işler yapmaya emreder. Bunlara örnekler ver. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak, birisine bir iyilik yapmak, işte sadaka vermek. Bunları yazabilirsin arkadaşlar. İyilik yapmak, sadaka vermek, karşıdan karşıya geçen bir e, engelli ya da yaşlı birine yardım etmek gibi. Böyle iyilikler, aklınıza gelen iyilikleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Melekler ne yapar? İyiliği emreder. Aklınıza gelen güzel iyilikleri yazabilirsiniz buraya. Şeytan da ne yapar insan arkadaşlar? Kötülüğü emreder. İşte Allah'ı inkar ettirir, melekleri inkar ettirir. Yani inkar, küfür emreder. İnkarı küfür emreder. Mesela der ki namazını kılma. İşte ya da der ki içki içmeyi emreder. İçki içmek. İşte küfür etmeyi sana hoş gösterir. Küfür etmek, yalan söylemek, işte dedikodu, arkadaşına işte iftira attırır, değil mi? Şeytan bu şekilde şeyler emreder. Bu şekilde arkadaşlar kendiniz çoğaltabilirsiniz. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci soru meleklerin özellikleri ve görevlerine göre sınıflandırır kazanımı ile ilgili. Şunu bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır.
Onlar yapmakta olduklarınızı bilir. İnfitar suresi on ve on ikinci ayetler. Bu ayetlerde özellikleri bildiren meleklerin adını yazın. Üzerinize bekçiler, yani değerli yazıcılar. Yazıcı dediğimiz arkadaşlar, yazıcı melekler dediğimiz neydi bunlar? Kiramen katibin melekleri. Yani yazıcı melekler. Bunlar bizim sağımızda ve solumuzda olur. Günahlarımızı, sevaplarımızı yazan meleklerdir arkadaşlar. Bu meleklerin adı kiramen katibin melekler arkadaşlar. Üçüncü soru. Dünya hayatı ve ahiret hayatı arasında ilişkiyi yorumlar kazanımı ile ilgili. Kişi yaşadığı hal üzere ölür ve öldüğü hal üzere diriltilir. Bu hadisi dünya ve ahiret ilişkisi bakımından açıklayınız. Şimdi insan doğar, yaşar, büyür ve ölür. Bu bir kanundur. Eğer biz iyi bir hal yaşarsak, dünya hayatında güzel şeyler yaparsak, işte namazımızı kılar, orucumuzu tutar, iyilik yaparsak, hep insanlara iyi işler yaparsak, bu hal üzere ölürüz. Öldüğümüz, yani yaşadığımız gibi ölürüz. Yaşadığımız hayat üzere ölürüz. Ve ahirette de tekrar e, insanlar diriltilecektir. Dirildiğimizde de bu nasıl dünyada nasıl bir hayat yaşamışsak bu hayat üzerine dirileceğiz. Neyi yaparken ölürsen onun üzerine dirileceksin. Namaz kılarken ölürken ahirette de namaz kılarken dirileceksin. İşte kötülük yaparken ölürken, işte içki içerken ölürken içki içermiş gibi o hal üzere diriltileceksin. Yani biz dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Dünya ve ahiret ilişkisi bakımından bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yine kendiniz de e, aklınıza gelen e, şekilde de yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu yoruma açık bir soru. Yani bununla ilgili anladığınız şekilde yorumlayacaksınız bu soruyu. İlla ki benim söylediklerimi yazmak zorunda değilsiniz. Ben bir size bir ipucu veriyorum. Artık gerisini senin aklına gelen, fikrine gelen şekilde yorumlayacaksın arkadaşlar. Bu hadis üzerinden yorumlayacaksın. Kafana göre sallamasyon gitmeyeceksin yani. Burada kişi yaşadığı hal üzere ölür, öldüğü hal üzere diriltir. Yani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Dördüncü sorumuz ahiret hayatın aşamalarını açıklar. Bu ayette altı çizili ifadenin ahiret hayatının aşamalarından hangisiyle ilgili olduğunu yazınız. Biz kıyamet günü adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan bir hardal tanesi kadar dahi olsa iyilik onu getirir ortaya koyarız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Burada altı çizili dediğimiz adalet terazileri, yani insanın ahirette e, sevap ve günahlarının tartılacağı bir terazi olacak. Buna mizan denir. Ahiret hayatının aşamalarından hangisiyle ilgili olduğunu yazın. Mizanla ilgili, yani amellerin tartılması, amellerin tartılacağı terazi ile ilgili. Terazi yani sevap ve günahların tartılacağı terazi ile ilgili arkadaşlar. Bu ahiret hayatından Mizan konusuyla, mizanla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Diğer soruya geçelim. Beşinci soru. Ahiret hayatının aşamalarını açıklar. Bu kazanımla ilgili ikinci sorumuz arkadaşlar bu. Bu ayette kıyametin hangi yönünden bahsedildiğini yazınız demiş. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana kıyametin ne zamanını, kıyametin zamanını soruyorlar. Belki onun bilgisi ancak Allah katındadır ama insanların çoğu bilmezler. Şimdi kıyametin hangi yönüyle ilgili olduğunu soruyor. Arkadaşlar kıyametin sadece kıyameti kıyameti sadece kim bilir? Allah bilir arkadaşlar. Hiçbir kimse bilemez. Hatta meşhur Cibril hadisinde Cebrail Aleyhisselam insan kılığında göre iman nedir, ihsan nedir? Böyle gibi sorular sorduktan sonra kıyamet ne zamandır diye soruyor Peygamberimize. Peygamberimiz diyor ki bu konuda kendisine soru sorulan soru sorandan daha bilgi değildir diyor. Ben de bilmiyorum diyor. Peygamberimiz dahi bilmiyor. Yani kıyameti sadece Allah bilir. İnsanların çoğu zaten bunu bilmezler. Peygamberler de bilmezler yani. Sadece Allah bilir. Peygamberler de peygamberler de bilmez arkadaşlar. Çünkü peygamberler sadece onun alametini bilebilir. Sadece alameti peygamberimiz alametini sayıyor. Kıyamet alametlerini sayıyor arkadaşlar. Büyük ve küçük alametleri var. Alametini bilebilir. Ama ne zaman ne, de, ne zaman kopacağını bilmiyor. Sadece biz bildiğimiz bir cuma günü akşam namazından sonra olacak ama hangi cuma bilemiyoruz. Yani kıyametin e, saatinin, kıyametin ne zaman kopacağını sadece Allah bilir şeklinde yazabilirsiniz bunu arkadaşlar. Diğer e, kazanımımıza geçelim. Allah'ın adil, merhametli, affedici olmasıyla ahiret inancı arasında bir ilişki kurar kazanı, e, kazanımıyla bağlantılı. Bu ayetlerde ahiret ile ilgili hangi özelliğin vurgulandığını yazınız demiş. Kim zerre miktarı hayır işlemişse onun karşılığını görür. Kim de zerre miktarı bir kötülük işlemişse onun karşılığını görür. Bu ayetlerde ahiretle ilgili hangi özelliğin vurgulandığını görürüz. Şimdi ahiretle ilgili arkadaşlar Allah'ın adil olduğunu görüyoruz. Allah adildir. Kimseye zulmetmez. Yani kim zerre kadar dahi hayır işlemişse onun karşılığını alır. Kim de zerre kadar kötülük dahi işlemişse onun karşılığını görür. Allah adildir. Kimseye zulmetmez. Kimseye yapmadığı bir şeyden dolayı, bir günahtan dolayı zulmetmez. Ne işlemişsek onu verir Allah, tamam mı? Onun karşılığını verir. Yine insanın bu şeyi de görürüz arkadaşlar. Ee, insanın akıllı irade sahibi olduğunu, e, kendisi irade sahibi olduğunu görüyoruz. Yine insanın İradesini görüyoruz burada. İradesiyle, özgür iradesiyle yaptığı şeyden sorumlu olduğunu görüyoruz. Çünkü kim diyor zerre kadar hayır işlemişse ya da kim zerre kadar miktarı kötülük işlemişse, yani ikisini de işleyebilir. İnsan nedir? İradesi var ve iradesinden dolayı da e, sorumludur. İradesi var. Özgür şeylerle yaptığı şeylerden dolayı sorumludur. Biz burada Allah'ın adil olduğunu, kimseye zulmetmediğini, herkesin yaptığına karşılık vereceğini ne yapıyor arkadaşlar? Herkese yaptığının karşılığını verecektir. Bunları arkadaşlar yazabilirsiniz. Tabii kendi cümlelerinizde de e, ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun.